Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, bu hafta İskandinavların Midsommar dedikleri yaz bayramı olarak da kutlanan bir geleneğini konuşacağız. Ve pek tabii Ari Aster'ın Midsommar isimli filminin analizini yaparak ilerleyeceğiz. En baştan söyleyeyim, bu bölüm bir film analizi olma özelliği de taşıdığı için içerisinde bolca spoiler olacaktır. Filmi henüz izlememiş olup izlemeyi planlayanlar için önemli bir durum bu tabii bu. O yüzden izlemeyi düşünüyorsanız videoya devam etmeyin derim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Midsommar Bayramı özü itibariyle aslında bir yaza merhaba bayramıdır. Yani bize hiç uzak bir adet değil. Nasıl ki bizim kültürümüzde Nevruz gibi, Nardugan gibi bahar bayramları varsa onlarda da yaz bayramı var. İklimi gereği baharı kutlayacak halleri yok. Çünkü baharda bile kuzey ülkelerinin ne kadar soğuk olduğunu biliyoruz. Ama tabii bizim gibi daha güney enlemli medeniyetlerde doğal olarak bahara geçiş aşaması çok daha hissedilir ölçüde olduğundan Mart ayında kutlamalar yapılır. Yani sözün özü onların yaza girişiyle bizim bahara girişimiz benzer iklim koşullarına denk gelir. İşte bu yüzden bu Midsommar bayramı ya da şenlikleri, artık adını her ne derseniz deyin, doğanın uyanışı, toprağın bereketlenmesi, günlerin daha aydınlık olması gibi faktörler sayesinde binlerce yıldır bölge halkınca coşkuyla kutlanıyor. Öyle siyasi bir alt metin barındırmaması da ayrıca güzel bence. Tek dertleri güneşli günlere kavuşmak yani. Tabii bizdeki siyaset ve iktidar katmanları işin çok ayrı bir boyutu olduğu için oranın derinliklerine girmeyeceğim şimdi. Efendim şimdi özellikle İsveç kültüründe kendine yer edinmiş olan bu bayram en uzun gün olan 21 Haziran yaz gün dönümünden bir gün sonra 22 Haziran'da kutlanmaya başlanır ve o hafta boyunca da şenlikler sürer. Birçok kuzey ülkesi bunu kutlar ama özellikle İsveç'te ayrı bir önemi vardır bunun. Bizim Hıdrellez şenliklerine çok benzer şekilde kutlanıyor hem de. Çiçeklerden taçlar yapılarak başa takılır, danslar edilir, şarkılar söylenir ve adına Midsommarstången dedikleri bir direğin etrafında dönerler. Bu açıdan bizdeki kültürden biraz daha ayrışıyorlar. Bizde genelde bir ateş yakılıp onun üzerinden atlanır ya hani. İşte onlar çiçeklerle süsledikleri, üzerinde çeşitli geometrik şekillerin olduğu bir direği odak noktası olarak alırlar. Bu geometrik şekiller dediğimde aslında bir doğurganlık simgesi olarak bir vajina ve yumurtayı temsil edecek şekilde üçgen ve yuvarlak şeklinde şekillerden oluşmaktadır. Şimdi bu ritüelin arkaik izlerine bir bakmamız gerekiyor tabii. Ritüeller doğası gereği eski çağlarla modern çağlar arasında bir köprü gibidirler. Toplumların unutulmasını istemedikleri dinamikleri gelecek çağlara kadar taşınması için kullandıkları bir yöntemdir bu. Tabii ritüel dediğimiz ille de toplumsal bir şey değildir. Bireysel anlamda da bazı fonksiyonları vardır. Ama biz burada bireysel anlamdan ziyade toplumsal kısmı ile ilgileniyoruz. Yani bireylerin kolektif olarak bütünleşmesi açısından bakıyoruz olaya. Ve pek tabii takvimsel ritüeller kategorisinde düşünmeliyiz olayı. İşte Ari Aster'ın Midsommar filmi tam da böyle bir çizgidedir. En özet haliyle şöyle, iki tane baş karakterimiz var, Dani ve Christian. Birkaç kişinin daha olduğu bir arkadaş grubudurlar bunlar. Dani'nin müthiş dramatik bir aile hikayesi vardır. Kız kardeşi tüm ailesini katletmiştir. Zihni bu kadar allak bullakken sevgilisi Christian ile olan ilişkisinde de sorunlar yaşamaktadır. Bir hava değişikliği olsun diye İsveç'e gidip Midsommar şenliklerine katılma kararı alırlar. Olayların başlangıcı bu şekildedir. Sonrasında da ortalık karışır zaten. Folk horror tarzında olan bu film aslında bir korku filminden ziyade müthiş bir psikolojik gerilimdir bence. Pek tabii film boyunca ara ara dinlediğimiz o İskandinav ezgileri de muazzam tedirginlikte. Bilhassa açılış sahnesindeki o ilahi tınılı ezgi dinlenirken birdenbire çalan bir telefonla sıradan ve rutin dünyamıza çekilişimiz çok etkileyiciydi. Tam da böyle tekinsiz tınılarla mistik bir havaya girerken pat diye tek düze hayatımızın orta yerine düşüyoruz. Korku öğelerinden ziyade gerilim unsurlarını ön plana çıkarmış yönetmen. Bu arada yönetmen Ari Aster'ın da kendi özel hayatında travmatik olaylar yaşadığı bir dönemde çekildiği söyleniyor filmin. Hikayenin işlenişi bakımından bunun etkisi olmuş mudur emin değilim gerçi ama yine de o zihin bulanıklıklarını aktarmada etkisi olmuş olabilir diye düşünüyorum. Yönetmen Ari Aster bu filmde aydınlığı bir korku unsuru olarak kullanmıştır. Hani aslında korku filmlerinin özünde hep karanlık ve gölgeler hakimdir ya, işte burada öyle değil. Tam aksine her yer ışıl ışıl ve berraktır. Hatta insanın içini açan rengarenk bir renk paletini kullanmayı tercih etmiş yönetmen. Bu sayede fazla ışığın da aynı fazla karanlık gibi benzer bir ürkütücülüğü olduğunu gösteriyor hepimize. Tabi bunu ilk kez yapan Ari Aster değildir. Daha önce de benzer örnekleri vardır. Ama bana göre en başarılı aydınlık gerilim Midsommar'dır. Ben bunu şuna benzetiyorum. Hani aşırı soğuğun bedendeki etkisi yanma şeklinde olur ya, o hesap işte. Hatırlarsanız geçen haftalardaki gemi kazaları bölümünde Titanic'ten kurtulan yolcuların anlattıklarında da benzer bir durum vardır. O buz gibi soğuk suyun içinde donmak üzerelerken tenlerinde yanma duygusunu hissettiklerini söylemişti bazıları. İşte bu filmin aydınlığı da tam da böyle bir his veriyor insana. Özellikle işler karıştıkça bu aydınlık rahatsız edici boyutlara bile ulaşıyor diyebiliriz. Folk horror tarzının pek alışık olduğu bir seçim değil aslında bu renkler. Bu folk horror dediğim de body horror gibi korku sinemasının bir alt türüdür aslında. Bilhassa pagan toplulukların mitolojik gelenekleri üzerine eğilen bir türdür. Çok da güzel örnekleri vardır. İşte bu Midsommar da benim için folk horror filmleri içerisinde birinci sıradadır. 73 yapımı The Wicker Man veya 2015 yapımı The Witch gibi muhteşem filmler de vardır. Tabi herkesin bir numarası kendine göredir. Bu ayrı bir mesele. Yönetmen Ari Aster'ın bir önceki filmi olan Türkçe'ye de Ayin ismiyle çevrilmiş Hereditary filminde de yine pagan öğeleri bolca görüyoruz ama bu filmde karanlık esastır. Gerçi karanlığın en Mükemmel haliyle esas alındığı film her ne kadar folk horror olmasa da bana göre Nicole Kidman'ın The Others'ıdır herhalde. Filmin yönetmeni Alejandro Amenábar bir röportajında insanların en basit korkusu olan karanlık korkusu etrafına filmi ördüğünü söylemiştir. Yani evet, karanlık birçoğumuzu ürpertebilir ve bunun etrafına yedirilen iyi bir olay örgüsü ile çok fazla şey üretilebilir ki bunun üzerine bir dünya film izlemişizdir. Ama aydınlığı kullanarak folk horror yapmak muazzam zorluktadır herhalde. Ve bu film bu işi çok iyi becermiş. Toplumların zihinlerinin özgürlüğü de önemli tabii. Şimdi bu Midsommar İskandinavların kutsiyetle atfettikleri bir gelenek aslında. Bu film de bu geleneğin içerisine acayip olayların döndüğü bir film olduğunu düşünürsek Orta Doğulu ülkelerde yapılması çok zor bir iş olsa gerek. Yani bu coğrafyalarda bir yerlerde yapılsa kutsalımıza saldırdılar diye taşa tutarlar herhalde yönetmenin evine. Neyse, bizim bu filmdeki karakterler İsveç'e geldiklerinde Harga Komünü'nün ritüellerine katılma kararı alırlar. Fakat filmdeki topluluğun bolca halüsinojen maddeler kullanan bir tarafı da vardır. İşte filmin baş kadın karakteri Dani bu halüsinatif maddenin etkisiyle etrafı keşfe çıkar ve tuhaf bir ruh halinde etrafta dolanır. Zaman ve mekanda dalgalanmaları hissetmeye başlarız. Böylece yavaş yavaş topluluğun garipleştiğini gözlemleyerek seyirci olarak işin içine çekilmeye başlarız ve o rahatsız edici arka planları da hissetmeye başlarız. Tuhaf bir şekilde dalgalanan bitkiler ve yiyecekler gibi sahneler görürüz. Sonra bir anda Dani'nin elinin üzerinde biten otları görmeye başlarız. Yani seyirci olarak tam anlamıyla çarpıklaşan bir zihnin orta yerinde oturduğumuz hissine kapılıyoruz. Bu kendinden geçme halini aslında biz meşhur antik Yunan geleneği olan Dionysos şenliklerinde görürüz. Dionysos bildiğiniz üzere şarap ve tiyatro tanrısıdır ve Yunan mitolojisinin herhalde en renkli tanrılarından biridir. Hatta böyle kafasında üzümler ve asma yaprakları ile tasvir edilir. İşte Midsommar'da da biraz buralara göndermeler olduğunu hissediyoruz. Yani o kendinden geçme hali, gerçekliğin bükülmesi, zihnin bulanık bir özgürlük haline bürünmesi gibi çarpıcı sahneler var. Filmdeki seks ritüelleri de bu antik Dionysos şenliklerini andırıyor gibi zaten. Tabii şimdi filmin günümüz İsveç'inde geçiyor oluşu da korku faktörünü baltalıyor olabilir. Buna bir şey demiyorum ama seyirciyi rahatsız eden sekansları bu açığı gayet güzel kapatıyor bence. İşte ha Dionysos'un şarabı ha İsveç'in mantarı olsun aynı amaca hizmet ediyorlar. O sarhoşluk ve zamansızlaşma hali çok başarılı bir şekilde vurgulanıyor ve filmin günümüz modern İsveç'inde geçiyor oluşunun verdiği konfor hissi bir kenara bırakılabiliyor sanki. Bu arada mantar demişken geçen sene Noel kutlamaları ve onun tarihsel izleri üzerine konuştuğumuz bir bölümde Finlandiya bölgesinde yaşayan Sami şamanlarından bahsetmiştik hatırlarsanız. Bu insanlar renge yetiştiriciliği ile hayatlarını sürdüren insanlardı. Ayrıca bölgede o meşhur sarhoş edici mantarlardan da bolca vardı. Yani şimdi o gökyüzünde uçan rengeyiklerinin çektiği bir arabada sakallı bir Noel Baba figürünün yaratımını düşününce sanki taşlar daha bir yerine oturuyor gibi.
Yani bölgede ren geyiklerinin çektiği kızaklar ve arabalar zaten mevcut. Noel Baba kültü de çok eskilerden beri başka başka şekillerde olsa da zaten zihinlerde var. Hal böyle olunca işin içine halüsinasyonlara yol açan bir mantar da devreye girince gökyüzünde uçan ren geyiklerinin kızaklarını görmek normal gibi sanki. Filmde de bu mantarlardan yapılan çaylara epeyce vurgu yapılmış. Yönetmen filmdeki gerçeklik algılarının nasıl değiştiğini bize çok iyi bir zaman çizelgesiyle anlatıyor. Gözümüze direkt olarak sokmasa da yer yer duvarlara çizilmiş mantar figürlerini görebiliyoruz. Filmde bir de hayat döngüsüne sık sık vurgu yapılıyor. Mevsimsel ve yaşamsal döngüler üzerine başarılı bir kurgu var işin içinde. Ölüm ve yaşam arasındaki döngüsel ilişki vurgulanıyor sık sık. Topluluğun en yaşlı iki üyesinin kendilerini uçurumdan attıkları sahnede hem filmdeki Amerikalı karakterler hem de seyirci olarak bizler şoka giriyoruz. Nasıl ve neden gibi sorgulamalar başlıyor hemen. Fakat işte bu komün için çağlar öncesinden gelen bir gelenek olduğu anlatılıyor. 90 yılda bir yaşanacak bir yaşamsal döngü üzerine anlatılar var. Yaşlanıp da zayıf düşerek öleceğimize elden ayaktan düşmeden yaşamın sonlanması gerektiği üzerine bir vurgu bu. Yani tabii işin burası çok tartışmalı. Filmdeki Harga komünü Midsommar'ın o yaza merhaba bayramını alıp bambaşka bir çarpıklıkta sunuyor bize. Bununla beraber müthiş bir bütünleşme hali var. Ki biz bunu Dani karakterinin sinir krizi geçirerek ağladığı sahnede köydeki diğer kadınların da Dani ile aynı teatral hareketleri tekrarladıkları muazzam bir sahneyle görebiliyoruz. Çekim tekniklerini de şiirsel bulduğumu söyleyebilirim. Araç yolda giderken ağır ağır tepe taklak olan kamera ile aynı anda yola devam etmek cidden insanı etkiliyor. Sahneyi izlerken kameranın hareketlerine bağlı olarak oturduğum yerde kafamı eğmeye başladığımı fark ettim bir an için. Mesela başka bir sahnede Dani ve Christian aynı odada bir diyalog halindedir ama kız sürekli kameraya konuşuyormuş hissi veriyor. Hani bizim Yeşilçam filmlerindeki gibi Türkan Şoray kameraya konuşur ama asıl konuştuğu Edis'un 2 metre arkasındadır yani. O hesap bir durum. İlk izlerken diyalogtan ziyade Allah Allah bu nasıl bir çekim derken aslında kameranın aynadan çekim yaptığını görünce oh dedim. Tamam, bu ayna çekimi de ayrı bir klişedir ama yine de bir şekilde izleyiciyi o odanın içine çekiyor. Klişe bir çekim tekniğini bile doğru dozda kullanmanın başarısı olarak görüyorum ben bunu. Sonra mesela bir de Dani'nin ağlayarak evin tuvaletine koştuğu bir sahne vardır. Tuvaletten çıkışında uçağın tuvaleti olduğunu görüyoruz. Bir saniyelik anlık bir geçiş ve harika bir zaman atlaması. Sıkmadan, baymadan ama acele de etmeden kendimizi İsveç'e giden o uçakta buluyoruz. Burası müthişti bence. Film boyunca hep Dani karakterini kurbanmış gibi izledik ama sonrasında işler değişti ve Christian'ın kurban edilişini izledik. Bu da muazzam bir alt metin unsuruydu bence. Yani kurban edilecek erkek karakterin adı tesadüfen Christian değildi.
Hristiyanlığın pagan geleneklerce kurban edilişinin müthiş bir sembolüydü. Malum Hristiyanlık tarihinin ilk yüzyılları paganizm ile mücadeleyle geçmiştir. Ayrıca ne kadar kanlı bir mücadele olduğunu zaten biliyoruz. İşte paganizm de bu kanlı geçmişe selam çakarak Hristiyan teolojiyle yeni bir cephe açıyor sanki kendisine. Ve üstelik en baştan beri bahsettiğimiz gibi bu duyguyu öyle karanlık, izbe zindanlarda yapmayarak apaçık, aydınlık bir ürpertiyle geçiriyor seyirciye ve paganlarca Hristiyanlığın kurban edilişini izliyoruz. Filmde bir de kutsal kitap hadisesi var ki çok acayip. Şimdi ensest ilişki filmde bahsi geçen topluluk için elzem bir durum. Çünkü özellikle engelli bireylerin doğmasını istiyorlar. Zihinsel engelli biri dünyevi düzenden uzak olacağı için tanrılara açılan kapının onun zihninden geçeceğine dair bir hakim düşünce şekli var. Sırf bu sebepten komün içerisinde zihinsel engelli bir çocuğun doğması için özel çaba sarf ediliyor. O kutsal kitap denen kitapları da bu engelli bireyler tarafından yazılmış, çizilmiş kitaplar olarak görüyoruz zaten. Çocuksu resimlere ve figürlere tanrısal anlamlar yükleyerek kutsallaştırıyorlar. Çünkü tanrıdan ya da tanrılardan gelen saf bilginin bir sembolü olarak görüyorlar bunu. Filmdeki engelli çocuk Ruben'i tasvir ederlerken onun için normal kavrama yeteneği ile gölgelenmemiş ifadesini kullanıyorlar. Yani normal bir zihin tanrısal ışığı göremez. Tanrıların da mesajlarını alamaz fikridir bu. Zaten filmdeki Josh karakteri de bu durumu keşfettiğinde topluluk tarafından öldürülüyor. İşte biz burada şunu anlıyoruz. Dani'nin seçilmiş insan olmasının sebebi de tam olarak bu işte. Filmin en başında Dani karakterinin travmatik bir aile hikayesinin olması, zihninin bu travma ile karman çorman hale gelmiş olması bu topluluk için bulunmaz bir nimetti. Yani bir bakıma normal kavrama yeteneğini yitirmenin eşiğinde olmuş oluşu tanrısal düşünceye yakın kılıyordu onu. Zaten filmde kullanılan mantar sarhoşluğu da bu amaca hizmet ediyor. Bilincini zayıflat ki ruhani olana yaklaş deniyor filmde. Şimdi artık neden Dani ya da neden Christian gibi soruların cevabını daha net verebiliyoruz. Bakın bu konularla direkt ilgili olmasa da seneler önce okuduğum bir roman vardır. Hannah Kent'in yazdığı Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Ölü Gömme Törenleri isimli bir kitap bu. 1828 yılının Mart ayında İzlanda'da bir çiftlikte geçiyor hikaye. Kitabın arka kapağından ufak bir yeri okuyayım sizin için. Bütün yaz tarlada çalışan Agnes'in kış bastırınca tek bir odaya sıkışıp kalan ailesiyle ilişkisi değişti. Onu dinleyenlerin zihinlerindeki soru gitgide belirginleşiyordu. Cinayeti işledi mi, işlemedi mi? Bir insanın olduğunu düşündüğü kişiyle olduğu düşünülen kişi arasındaki fark bir uçuruma dönüştüğünde o karanlık boşluğa düşmesi an meselesidir ve bazen bunu aşk bile engelleyemez. Yaşanmış bir olayı konu alan ölü gömme törenleri bireyin varoluş savaşına dair yürek sızlatan bir anlatı Diye yazıyor. Kitabın yeni baskıları var mı bilmiyorum ama benim elimde 2014 tarihli ilk baskısı mevcut. Kitap mektuplarla başlıyor ve sonrasında olayların akışına kapılıp gidiyorsunuz. Yalnız tabii dediğim gibi Midsommar geleneği etrafında kurgulanmış bir kitap değil. Yalnız İskandinavya'nın geleneklerini ve soğuk atmosferini dibine kadar hissedebileceğiniz bir roman bu. Benim gibi kuzey halklarına merakı olanların beğenebileceğini düşünüyorum. İlgisini çekenlere tavsiyemdir. İşte bakın mesela burada da aynı şeyi görüyoruz. 1800'lü yıllardaki bir kuzey hikayesi dendiğinde bile insan ürperebiliyorken 2000'lerin İsveç'i dendiğinde gözümüzün önüne modern bir medeniyet geliyor. Midsommar filminin bana göre en çarpıcı kısmı burası. Günümüz dünyasında hem de gayet güneşli havalarda çayır çimenin coştuğu bir dönemde bizi ürpertmesi büyük bir başarı. Ve yönetmen Ari Aster'ın psikolojik çöküşlere olan merakı da iyice işin içine işlemiş gibi. Önceki filmi olan Ayin filminde de bunu işlemişti. Burada işin içine halk hikayeleri ve mitler giriyor tabii ki de. Kanalın eski takipçilerin bildiği üzere fantastik halk hikayelerine hep bir ilgim vardır. İşte buradaki bu Midsommar'ın bir folk horror türünde oluşu ayrıca cezbedici tabii ki de. Benim bu türe olan ilgim 1999 yapımı Blair Cadısı, The Blair Witch Project filmiyle başladı. O zamanlar 17 yaşındaydım ve bu kültürün çok uzağındaydım. Tabii hatırlayanlar bilir, bu filmin başarısının altında yatan en büyük etken yapım şirketinin o dönem herkesi kandırmasıyla ilgiliydi. Deniyordu ki işte efendim bir grup sinema öğrencisi orman gezisine çıkmışlar ve ortalıktan kaybolmuşlar. Geriye bir tek ellerindeki kameralardaki amatör çekimler kalmış. Tüm film de işte bu amatör ama gerçek görüntülerden oluşuyormuş. Henüz internetin bile olmadığı, en azından bizim için o dönemde bu haber öyle hızlı yayıldı ki inanamazsınız. Hepimiz sinemaya gerçek görüntüleri izleyeceğiz diye manyakça bir duyguyla koşmuştuk. Tabii müthiş bir PR taktiğiydi bu. Gerçek görüntü diye bir şey yok ortada. Ama tüm film amatör el kameraları olduğunu zannettiğimiz kameralarla çekilmiş sahnelerle dolu olduğu için filmden büyülenerek çıkmıştık. Haftalarca ormanda kaybolan gençlerin gerçek görüntülerini izlediğimizi sandık. Gerçeği duyduğumuzda bile o yalan reklam çalışmasına inanmayı tercih etmiştik bir müddet. Öyle bir dönemdi, artık kimse yemiyor tabii bu numaraları. Özellikle 70'li ve 80'li yıllarda folk horror türünde çekilmiş müthiş filmler vardır. Midsommar'ın da bu klasiklere saygı duruşu niteliğinde atıflarda bulunduğu gözlemlenebiliyor. Midsommar pek çok korku filminin en büyük klişelerinden olan seyirciyi ani bir şekilde zıplatmak gibi bir yönteme hiç başvurmuyor. Öyle ani bir patlama, çatlama hiç yok filmde. Her şey kendi olağan akışında çarpıla çarpıla, sakin sakin ilerliyor. Güneş parlamalarını, lensteki o gökkuşağı bozulmalarını izleye izleye yolculuk ediyoruz. Bu düşük tansiyon hali, düşük ama tedirgin bir tempo tabii bu, ayrı bir seyir zevki katmış. Ama işte bazı klişelerden de kaçamamış. İşte nedir mesela? Hani gençlerin bir bir gizemli bir şekilde ortalıktan kaybolması gibi. Ya da mesela yine meşhur bir klişe daha vardır. Hani karakter bir odaya Girmek üzeredir ve biz biliriz ki o odaya girerse ortalık kesin karışacaktır. Oturduğumuz yerden koltukta girme oraya, hayır girme, yapma işte, çık dışarı, girme oraya falan deriz böyle dişlerimizi sıka sıka. O karakter de inat eder gibi o odaya girer ve ölür yani. İşte Midsommar'da da böyle şeyleri az da olsa görüyoruz. Fakat çok bariz ve insanın gözüne sokarcasına yapılmış bir şey değil bu. Zaten işte bu tip öğelerin olmayışı filmi klasik bir korku olmaktan çıkarıyor. Yönetmen tüm bu klişelere çok hafif dokunuşlarla seyirciyi germe işinin altından çok iyi kalkıyor bence. Film öyle bir günümüz İsveç'i havasında ki yer yer bazı sahnelerde hani İsveçlilerin meşhur markası Ikea'nın o süslemelerini bile görebiliyoruz. Tabii şimdi bu gibi haller bazılarımızı filmden soğutabilir ama genel atmosfer o kadar incelikli ki bende bir soğuma olmadı diyebilirim. Şimdi tabii İsveç denilince günümüz dünyasının en güvenli ülkelerinden biri diyebiliyoruz. Adamlar sınır kapılarımızı açıyoruz, isteyen buyursun gelsin dese Orta Doğu, Balkanlar ve Orta Asya halkları akın eder herhalde ülkeye. İmajı böylesine sağlam bir ülkede böylesi tedirgin bir film ortaya çıkarmak gerçekten müthiş bir şey. Ama bazılarımız için inandırıcılığını da yitirmiş olabilir tabii. Bakın Aslı Ildırık'ın Altyazı dergisinde Midsommar Aydınlıkta Dans başlıklı bir yazısında çok güzel bir ifadesine denk geldim. Buradan birkaç bir şey okumak istiyorum. Aster halk korkusunu yine korku türünün ana unsurlarından birini ters yüz etmek için kullanılıyor. Yalnızlık. Bu filmde tek başına bir bodrum katına inen, gotik bir şatoya hapsolan, ormanda kaybolan karakterler yok. Tam tersine bir türlü yalnız kalamayan ve dehşet dozu arttıkça halüsinatif maddelerin de etkisiyle bireyselliklerini tamamen yitirerek topluca hareket etmeye başlayan karakterler var. Ritüelin dünyasında gece de yalnızlık da sadece bir rüya olabilecek kadar imkansızdır diyor. Yani yine bir korku klişesi olan yalnızlık unsuru da yok bu filmde. Tam da Aslı Hoca'nın anlattığı gibi bu filmdeki karakterler yalnız kalamıyor bir türlü. Bir müddet sonra da zaten sürüye kapılıp kendilerini kaybediyorlar. Yalnız kalamamak ve sürekli etrafında da birilerinin olması sizin için de yeteri kadar gergin bir şey değil mi? Yani en azından ben uzun süreli seçilmiş yalnızlıklara ihtiyaç duyan birisi olarak bu filmdeki karakterlerin sürekli kalabalıklar içinde kaldığını görmek ayrıca bir gerdi diyebilirim. Hem filmde hem de Midsommar bayramının özünde döngü temasının vurgulandığını görüyoruz. Doğmak, yaşamak ve sonrasında kaçınılmaz bir son olarak ölmek fikri var. Aynı doğada iklimlerde olduğu gibi ya da işte Vivaldi'nin Four Seasons'ında anlattığı gibi şenliklerin odak noktasında döngü olgusu yatıyor hep. Bakın mesela Kelt halklarının tarih öncesinden bu yana kutladıkları Beltane şenlikleri vardır. Doğurganlık ve bereket odaklı cinsel birlikteliklerin olduğu şenlik ateşi yakılarak etrafında danslar edildiği eski bir ada Kutlamasıdır. Yani pagan dönemlerden günümüze kadar gelen yüzlerce şenlikten bir tanesidir bu da. Biz burada Midsommar kutlamalarının nevi şahsına münhasır bir kutlama olmadığını çok net görebiliyoruz zaten. Dünyanın her yerindeki halklar bir şekilde toprağın ve yaşamın döngüsüne özel anlamlar atfetmişler. Geçen haftalardaki Çatalhöyük bölümünde mesela Kibele tanrıçasının nasıl ortaya çıktığını uzun uzun konuşmuştuk. Bereketin ve doğurganlığın ve toprağın daimi döngüsünün en arkaik örneğidir herhalde bu Kibele. Eski çağların en karanlık dönemlerinde bile insanlar bir şekilde doğa ile aynı ritmi tutmanın önemini fark etmişler ve bunu özel günlerle takvimlendirmişlerdir. Psikolojinin ve nörolojinin kurucu babaları Sigmund Freud ve Carl Gustav Jung'un altını çizdiği şöyle bir şey vardır. Bu cinsellik ve toprağın bereketinin birbirleriyle olan ilişkileri en temelde ilk anılarımıza denk gelmektedir diyorlar. Toprağın uyanışı ve bereketlenmesiyle ana rahminin yaşamsallığı iç içe geçerek Kibele gibi bir tanrıçayı ortaya çıkarmıştır. Tabii başka coğrafyalarda başka tanrıçaların ortaya çıktığını da görüyoruz. Birbirleriyle hiç teması olmayan kültürlerin köklerinde bile bu yaşamsal döngülerin izlerine rastlıyoruz. Pek tabii bunun doğal sonucu olarak da her halkın kendi meşrebince kutladığı bahar bayramlarının ortaya çıktığını görüyoruz. Bu festivaller bir arınma gibidir aynı zamanda. Özellikle arkaik dönemlere uzanan şenliklerdeki cinsel ilişki temalarının yoğunluğu tam olarak bu bastırılmış dürtülerin tatmini için bir arınma özelliği taşımaktadır. Bakın tam da bu konuyla ilgili olarak Meltem Deniz Doğan'ın bir yazısında şöyle bir yere denk geldim, aktarmak istiyorum. Bir şeyleri sürekli yasaklar ve asla nefes almasına izin vermezseniz o şeyler daha çok ayyuka çıkarlar. Haliyle toplumlar da kontrollü olarak insanlara yasakları çiğneyebilecekleri, nefes alabilecekleri bir takım boşluklar bırakıyorlar. Bu boşluklar da işte Midsommar gibi festivaller ve bayramlar oluyor. Toplumda ortaya çıkan küçük çatışmalar büyük çatışmaları önlerler. Bütün yıl yasaklarla burun buruna yaşayan ve temel içgüdülerine rağmen sosyal sözleşmeyi bozmamak için itaat eden insanlar belirli günler ve haftalarda bastırdıklarını dışarıya vurabileceklerini bildikleri için daha uyumlu oluyorlar diyor. İşte tam da bahsettiğimiz şey uyum. Toplumla, doğa ile, dünya ile aynı ritmi tutmak ve buna uyum sağlama fikri bu. Pagan dünyada başlayan Midsommar gibi gelenekler zamanla Orta Doğu dinlerinin yükselişiyle yok edilmek istense de toplumsal hafıza buna pek izin vermiyor. Hal böyle olunca da şenliklerin devşirilişine tanık oluyoruz. Pek çok pagan geleneğinin Hristiyanlık geleneğinin içerisine sızması buradan ileri gelmektedir. Midsommar'ı biz Hristiyanlık içerisinde Aziz John'un doğumunun kutlanışı olarak görüyoruz. Aziz John dediğimde Hazreti İsa'yı vaftiz eden vaftizci Yahya olarak bilinir. St. John's Feast Day diye anılan bir bayramla da bu kutlanıyor ki bu tam olarak Midsommar geleneğinin Hristiyanlıktaki karşılığıdır. Vaftizci Yahya'nın Aziz Yuanna olduğu yönünde görüşler de vardır. O da aynı kişidir yani. İslami kaynaklarda da Yahya peygamber olarak karşımıza çıkıyor. Kibele kültünün Artemis'e evrilişinde de aynı Aynısını görmüştük. Yahya isminin anlamı da bu arada yaşamak anlamındaki hayat kelimesinden türemiştir mesela. İşte hayat ve bahar bayramlarının buluşması gibidir bu biraz sanki. Yani özünde varmak istediğim yer, inançlı olun ya da olmayın, sadece kültürel anlamda bile inceleseniz antik kültürün devamı niteliğindeki modern kültürler içerisinde bir yerlerde yaşamaya devam ettiğidir. Biz burada özetle bir pagan bayramı olan Midsommar'ın Hristiyanlık içerisinde yaşamaya devam ettiğini çok net görüyoruz. İskandinav pagan kültürünün Hristiyanlıkla verdiği amansız savaşta nice idamlar, infazlar, işkenceler gördük. Cidden çok kanlı bir tarih. Filmdeki Dani karakterinin kurban edilen Christian'ın ölümünü izlerken ki kameraya attığı o gülümseme pagan kültürünün intikam hislerini taçlandırmasıdır gibi sanki biraz. Evet, işte Midsommar Bayramı ve bu gelenek etrafında kurgulanmış çarpık ve çarpıcı hikayesi böyleydi. Madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.